90'lı yılların başlarında Muazzez Ersoy'u meşhur eden, Seven Olmaz Ki isimli ünlü şarkının bestecisi Timur Alp Sakarya uzun süredir savaştığı kanser hastalığına yenik düştü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Besteci ve aranjör Timur Alp Sakarya hayata gözlerini yumdu. Acı haberi ses sanatçısı Onur Akay duyurdu. Ünlü bestecinin uzun yıllardır kanserle savaştığını dile getiren Onur Akay, uzun süredir gırtlak kanseri tedavisi gören ünlü besteci Timur Alp Sakarya, Konya'da tedavi gördüğü hastanede 5 Mayıs 2021 Çarşamba günü hayatını kaybetti. Uzun süredir konuşamıyor ama besteler yapıyordu ve kendisini ziyaret edenlerle yazarak anlaşıyordu. Başta Muazzez Ersoy'un söylediği Seven Olmaz Ki isimli bestesi olmak üzere Neşe Karaböcek'ten Seda Sayan'a, Müslüm Gürses'ten Ferdi Tayfur'a kadar çok sayıda ünlü isim tarafından besteleri albümlerde okunmuştu. Oğlu değerli müzisyen dostum Teoman Alp Sakarya başta olmak üzere tüm ailesine, sevenlerine ve sanat camiasına başsağlığı ve sabır dilerim. Nur içinde yatsın inşallah. İfadelerini kullandı. 250'den fazla beste yapan Timur Alp Sakarya'nın 60'tan fazla bestesi de ünlü isimlerin kaset ve CD'sinde yer aldı. Eserlerini Müslüm Gürses, Muazzez Ersoy, Ferdi Tayfur, Neşe Karaböcek, Gönül Yazar, Mithat Körler, Seda Sayan, Oğuz Yılmaz, Kamuran Akkor, Hakan Taşıyan ve Baha gibi birçok ünlü isim albümlerinde yorumladı. Seven Olmaz Ki, Sensiz de Yaşarım Ben, Ben Böyle de Yaşarım, Bir Dediğini İki Etmedim ve Bekletme Yeter gibi şarkılar sevilen eserleri arasında yer alıyor. Ünlü sanatçımıza Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.